Merhaba, Garantili Arabam Hendek'ten Dağhan ben. Bugünkü aracımız 2007 model Honda Jazz. Aracımızın başına gelmeyen kalmamış. Emniyet kemerlerimiz patlak. Dirençle kandırılmış. Hava yastıklarımız tamirli. Tavanımız değişim. Orta direğin ekleme noktası. Arka direk ekleme yeri. Aracımızda arka taraf ekleme. Sağ sol arka çamurluk. Bagaj kapağı çıkma değişmiş, kesilmiş, eklenmiş. Sol arka kapımız mavi bir Honda Jazz'dan alınmış, çıkma değişmiş. Sol ön kapımız yan sanayi değişen. Sol ön çamurluğumuz, motor kaputumuz, sağ ön çamurluğumuz yine Simi marka yan sanayi değişim. Ön panelimiz işlemli. Sağ sol iç kılıç sacları ve podya sacları işlemli. Aracın şasilerinde de işlemi var. Aşağıdan görüntüsü birazdan vereceğim. Sağ ön kapımız yine çıkma değişik. Bu da gri bir Honda Jazz'dan alınmış. Bu direğin de hali şöyle göstereyim size ekleme noktasını. Tavan yine üst kısımdan alınmış. Sağ arka kapımız sökülmüş çakılmış. Ağır işlemli boyalı. Yine siyah orijinal bir parça. Araç altı kontrolüne geldiğimizde sağ şasemiz işlemli. Ön panelimiz işlemli. Sol şasemizin ucu işlemli panelden sebep. Aracın tabanında kontrollerini sağladığımızda arka tarafın ekleme olduğunu tespit ettik. Şöyle eklenme noktaları bariz bir şekilde.